Haftanın en çok konuşulan olayına. Fenomen Cansu Taşkın, Yılmaz Erdoğan'la aşk yaşadığını açıkladı. Yılmaz Erdoğan cephesinden yalanlama geldi. Ortaya dökülen görüntülerse şoke etti. İşte detaylar.
Madem perde arkası gazete magazinde diye anons ettik, filmi biraz başa saralım. Tarih 17 Şubat 2024. Haber ilk kez Gazete Magazin'de yer aldı. Gazete Magazin'de haftanın Fiskosları bölümünde Yılmaz Erdoğan'la manken Cansu Taşkın'ın aşk yaşadığı haberi çok da inandırıcı bulunmamış ve aynen şu şekilde ekrana getirilmişti. Bu habere kim inanır? Kadir İnanır. Haftaya damgasını vuran ilk Fiskos'la başlayalım. Haberlerin manşeti dikkat çekiciydi. Yılmaz Erdoğan gerçek Dilber'ini buldu. O Dilber'in gerçek adı iddiaya göre sosyal medya fenomeni Cansu Taşkın'dı. Yılmaz Erdoğan ve Cansu Taşkın iki ayrı dünyanın insanı. Biri gönlünü sinemaya, oyunculuğa vermiş bir star. Gönül bu elbet, severse çeker alırdı.
Gönül bu engel dinlemez ki, eğer severse gelir alır.
Evet, gönül bu nereye katlanıp uçacağı ve konacağı belli olmazdı da haftanın bu en çok konuşulan fiskosuna acaba kim inanırdı? Yılmaz Erdoğan 58 yaşındaydı. Cansu Taşkın 30, aralarında tam tamına 28 yaş fark vardı. Ve dediğimiz gibi her ikisi de iki ayrı dünyanın insanıydı. Yılmaz Erdoğan'la sosyal medya güzeli Cansu Taşkın dedikodusu haftanın en çok konuşulan ama en az inanılan fiskosu olarak kayıtlara geçti. O zaman haberi yayına hazırlayan editör arkadaşlar Yılmaz Erdoğan ve Cansu Taşkın arasındaki aşk iddialarını hiç inandırıcı bulmamış ve böyle ekrana taşımıştı. Aradan tam tamına 3 ay geçti. Aynı iddialar bir kez daha manşete taşındı. Aylar önce ortaya atılan ve doğrulanmayan bu haberler neden tekrar gündeme geldi? Sebebi çok belli. Çünkü model Cansu Taşkın, ünlü modacı Pınar Kerimoğlu'nun YouTube programına katıldı ve Yılmaz Erdoğan'la aşk yaşadıklarını haykırdı. Model Cansu Taşkın'ın Yılmaz Erdoğan'lı aşk itiraflarının detaylarını birkaç dakika sonra ekrana getireceğiz. Ama o yayından birkaç başlık vermek gerek. Ve Cansu Taşkın kim? Biraz hatırlamak. Kendi söylemiyle 27, açık kaynaklara göre ise 31 yaşında bir manken. İstanbul doğumlu ancak İzmir kökenli. Boyu kendi iddiasına göre 1.85, açık kaynaklarda yer alan haberlere göre ise 1.81. Geçmişte bir dönem şarkıcılık deneyimi yaşadı. Serdar Ortaç şarkısı söyledi. Dik harikası olarak anıldı Cansu Taşkın.
Sayısız estetik haberinde hep manşetlerde o var. Geçmişte sayısız medyatik aşk yaşadı. Sinan Akçıl'la mesela fırtınalıydı beraberlik. Fetel Roman'la da adı anıldı. Çok yazıldı, çizmedi. Sosyeteye de girdi çıktı bir dönem Cansu Taşkın. Hacı Sabancı'yla pek çok kez görüntülendi geçmişte. Yine Akyürekli adı yazıldı çizildi. Hilmi Cem'in kendisini her gün yüzlerce çiçek yağmuruna tuttuğu haberleriyle manşet oldu. Durun durun, bitmedi. Bunlardan ekleyeceğiniz bir dedikodu daha sıkıştıralım araya. Dünyaca ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo'yla da adı yazıldı çizildi. Ve hatta dünya çapında 627 milyon takipçisi olan Ronaldo'nun bizim Cansu Taşkın'ı takip ettiği ortaya çıktı. İşte böylesine medyatik aşkların kadını Cansu Taşkın hafta içinde katıldığı bir YouTube yayınında modacı Pınar Kerimoğlu'na enteresan enteresan itiraflarda bulundu. Pınar Kerimoğlu ilk olarak Cansu Taşkın'a o çok konuşulan "sen bir estetik harikası mısın" sorusunu soruyor. Cevap net karşı taraftan, sadece yüzüne gözüne değil bedenine de sayısız neşter vurulduğu haberlerini de yalanlıyor güzel. Bizim bile ilk kez duyduğumuz bilinmeyenlerini sayıyor tek solukta.
Şimdi defol git buradan.
Ünlü model açık ve net olarak evet Yılmaz Erdoğan'la beraberiz dedi. Yılmaz Erdoğan bu itiraflara şimdilik sessiz kalırken kendi ekibinden böyle bir beraberlik yok. Geçmişten tanışıklıkları var. Birkaç kez görüştüler o kadar şeklinde bir açıklama geldi.
Ne yapalım oğlum? Günde 3 öğün kavga mı edelim seninle?
Ne olduysa işte bu açıklamadan sonra oldu. Cansu Taşkın cephesi eski defterleri açtı, tüm görüntüleri ifşa etti. Evet, Yılmaz Erdoğan cephesinden gelen jet yalanlama ve sadece kısa bir dönem görüşüldü. Üzerinden de çok zaman geçti sözleri hem Cansu Taşkın'ı hem de bu aşka en yakın şahit benim diyen kız kardeşi Elif Vurgun ardı ardına ifşa fotoğrafları ve görüntüleri yayınladı. Fotoğraflar geçtiğimiz yazdan kalmaydı. Yılmaz Erdoğan ve Cansu Taşkın'ın beraber oldukları dönemde çekilmişti. Her biri çok konuşuldu ama en çok da işte bu görüntü bomba etkisi yarattı. Videoda Cansu Taşkın Yılmaz Erdoğan'ın evinde koltukta sarmaş dolaş oturuyor ve birbirlerine küçük küçük buseler konduruyorlar.
Hatıra olsun diye çekilen bu fotoğrafların ve görüntülerin Cansu Taşkın'ın kardeşi Elif Vurgun tarafından medyaya servis edilmesi, Erdoğan cephesinde inkar edilen aşk haberlerinin intikamı olarak yorumlandı. Biz dahil kimsenin en başta ihtimal vermediği Yılmaz Erdoğan'la sosyal medya fenomeni Cansu Taşkın aşkı haberleriyle ilgili yaşanan tuhaf gelişmeler böyle. Bir taraf yok öyle bir şey diyor, diğer taraf ortaya eski fotoğraf ve görüntüleri koyarak büyük aşk yaşadık diyor. Altın sarısı kumlar, insanın içini ısıtan güneş. Tatil özlemi de arttı. Bayram tatilini fırsat bilenler güneye akın etti. Bu senenin plaj modası da kendini belli etti. Burcu Biricik bu sene deniz sezonunu erken açtı.
Yaz günü yakar bu güneş, kavurur yakar.
Karnında kızı, üzerinde kırmızı bikinisi attı kendini deniz kenarına. Bu sene ünlü oyuncunun hayatındaki her şey değişti. Anne olmaya hazırlanıyor malumunuz. Değişmeyen tek şey kırmızı sevdası. Geçtiğimiz yaza dönelim mi hemen? Kendini Burcu Biricik. Suya girmek için yarım gün harcayan Burcu Biricik, Afrodit gibi süzülerek çıkmıştı denizden.
Karaya yaklaşıyor, çıkıyor işte. Saçını topluyor bak.
Hamileyken bile kırmızı mayosundan vazgeçmedi. Üstelik kırmızı mayo tutkunu olan bir tek o değil. Tutkunun ve paranın rengi kırmızı. Her tene de yakışıyor. Sarışında ayrı, esmerde ayrı duruyor. Peki ama günlük kıyafetlerin dışında plajda ünlüler neden kırmızı renkten vazgeçemiyor?
Kırmızı çok yakışıyor.
Plajda kırmızı modasını başlatan şüphesiz Sahil Güvenlik dizisinin yıldızı Pamela Anderson, ince fiziği ve kırmızı mayosuyla bir ikon haline gelmişti Pamela Anderson.